Sıla yüz almışım. Sen kaç aldın?
Ne? Sanırım bir hata olmuş olmalı. Hayır.
Kaç aldın?
Binin üzerinde görünüyor.
Ne? Artık senin arkadaşlık yapamam. Vay be, kendi rütbemi kötü sanırdım. İnsanlar seni gerçekten hiç sevmedi mi?
Görünüşe göre sevmiyorlarmış. Ben ne yapabilirim? Aşkım?
Aşkım mı? Sıla, hayır. Senden ayrılıyorum. Bu kadar yüksek rütbeli birisiyle asla birlikte olmam.
Tamam, sevgilim yok ama en azından en iyi arkadaşım var. <gasps> Selam Kezbansı.
Sıla, rütben kadar konuş desem susmazsın. Senin en iyi arkadaşın falan değilim. Çık git buradan.
Kendime inanıyorum. Bunu yapabilirim. Yardıma ihtiyacın var mı?
Evet.
Buyur. Ah.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ah, şaka mı bu? Ödevimi yapmayı unuttum.
Benimkine bakmak ister misin? Ben yaptım.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim. Sıla, arkadaşına kopya verdin. Sen nasıl bir insansın?
Ha, ha- hayır, sadece yardım istiyordum.
Sus, konuşma. Hem suçlusun hem güçlüsün. Artık kimse seni sevmeyecek.
Ezik.
Ya baksana şuna.
Neden asla hiç kimseye yetmiyormuşum gibi hissediyorum.
Merhaba Sıla. Birbirimize yardım edebileceğimizi düşünüyorum. Sıla.
Ya niye vuruyorsun?